Eray B'ye gel, B'ye gel. Bekle, raşlama, raşlama. Gelecekler. Gelecekler kanka. Dur. Kanka bir saniye.
Ananı sikeyim seni ya.
Bir saniye dur.
Ne göt adamsın ya.
Gelecekler kanka, bekle.
Geldi oradan yine bizden biri.
Ya ata. Oğlum niye yapıyorsun bunu amına koyayım ya?
Oğlum ya B gel.
Oğlum mal mısınız ya? Şunu yapmayın da amına koyayım ya. Ben de oynayayım oyunu ya.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Gelme, gelme.